Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Ee, sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumda olacağım. Ee, bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sağ olun. Ee, Allah gönlünüze göre versin hepinizin. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa, olurlarsa çok sevinirim. Gerçekten bu beni motive ediyor, güç veriyor. İnşallah e, güzel bir e, fal olur sevgili aslanlar için ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için falınızı yorumlayalım sevgili aslanlar. Elinize toplu iyi bir para getirecek, onu söyleyebilirim. Bir e, tazminat, miras, nafaka konunuz gündeminizde. Bu sanki beklediğiniz bir şey, yani hemen bir aniden gelecek olan bir şey değil. Yani beklemişsiniz, hani böyle bir şey alınınca bu e, parayı yani böyle bir şaşırmayacaksınız. Niye bu kadar sıkıldınız? Böyle bayağı bir sıkıntı yapmışsınız, inanamıyorum. Bayağı bir sıkıntı yapmışsınız. Bunu böyle olumsuz düşünmeyin. İşte bir şeylere çok takılıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. Ya da işte e, birilerinden uzak olabilirsiniz. Onlara olan hasretinizden dolayı sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Yani bu kötü bir şey değil. İçsel bir sıkıntı bu. Böyle bir şeyiniz var. <clears throat> E, biriyle böyle bir araya böyle gelip bir kavuşma şeyiniz var. Sanki böyle o ayrı yerden, siz ayrı yerden böyle bir kavuşuyorsunuz. Ayrı olduğunuz biri varsa bunu, bu kişiyle barışıyorsunuz veya işte e, uzak yollardasınız, mecburen ayrı yerlerdesiniz. Bir kavuşma var, bir araya gelme var. Biriyle bir e, kavuşma çıkmış, sevineceksiniz. Y harfli bir, bunlardan birinin arkasına Y harfi çıkmış. Ya bu kişide Y harfi var, işte böyle bir yerden geliyor olabilir. Yani bir <clears throat> kavuşma, bir birleşme var. Bir hasret giderme var bu kişiyle aranızda. Köprü geçiyorsunuz sanki. Devlet dairesinde bir işiniz mi var sizin? Sanki beklediğiniz bir şey var. Yani <clears throat> işte başvurmuşsunuz ya da işte bir şey başlamış ama bir türlü sonuçlanmamış. O, o sorun ya da konu neyse o sonuçlanacak. Oradan güzel bir haber alacaksınız bu devlet dairesinden. Ee, beklediğiniz şekilde sonuçlanacak. Yani bu neyse. Şey diyor musunuz ya, ben sıkıldım artık bu iş yerinden gitmek istiyorum falan düşüncesi var sanki kafanızda, böyle bir şey var. Artık bunu almışsınız işinizle ilgili sanki bu. İşte orada olmaktan sıkılmışsınız, insanlarla uğraşmaktan sıkılmışsınız.
Birisi size hani şöyle diyebilir, anne gel şu işi yapalım ya da işte çık oradan ya boş ver. Hani gel burada bir iş var diyebilir. Böyle bir teklif gelirse biraz böyle bir anda evet demeyin. Sanki burada bir oyun var, burada bir kandırma var. Yani yarı yolda kalabilirsiniz. Bu kişinin söylediğine dikkat etmeyin. Yani aldırış etmeyin. Bu bir erkek. Sanki böyle <clears throat> gözlerinde bir bariz belirginlik var. Gözleri böyle daha yakın birbirine ya da işte böyle gözleri dışarı doğru çıkık. Ee, birazcık şey ruh olarak e, e, kirli bir ruh gibi. Sanki böyle e, hani bir cambazlık, bir oyun, bir entrika var. Yani güvenilir biri değil aslında. Bu kişiyi pek bence bu kişinin şeylerine kapılıp bir tarafa gitmeyin. Ya da böyle bir arkadaşınız var, sizi kandırmaya çalışıyor. Buna hiç bence kulak asmayın. Bununla e, ne bir yola çıkın, ne bir iş yapın ya da ne de söylediklerini dikkate alın. Yani bu kandırıyor. Kandırma enerjisi var bu kişide. Sizi böyle çıkmaz bir sokağa bırakabilir ve kendisi oradan kaçabilir. Ya da işte e, size böyle bir şeyler çok farklı, süslü püslü, o işte buradan bu para gelecek, şu gelecek, bu olacak diyebilir ama yok. Balon gibi sönecek. Yalancı birisi sanki. Düşündüğünüz birisi var, yani o kişiye karşı bir özleminiz mi var, bir dargınlığınız mı var? Bazılarınızda böyle bir şey var sanki, düşünüyorsunuz, işin içinden çıkamıyorsunuz. Hani bu sıkıntı bazılarınızda o nedenle bir sıkıntı. İşte bir hata yapmışsınızdır, işte ben nasıl affettireceğim kendimi, bir türlü beni affetmiyor ya da işte benimle ayrılmak istiyor diyebilirsiniz. Evlisiniz ya da değilsiniz. O kişi sanki böyle bir e, tavır koymuş size karşı ama e, bu kişi bazen böyle bir barışacak gibi oluyor ya da yaklaşmaya çalışıyor. Birileri mi engelliyor ya da işte bu kişi dolduruşa mı geliyor? Birilerinin etkisi altında kalıyor ya da birilerine bağımlı, o kişiler ne derse onu yapıyor. Böyle bir şey ama aklında eğer şeyse bu, aklında barışma ya da işte görüşmeyi istiyor, bir takım özlemleri var gibi ama böyle yüzde elli yüzde elli. Kendisi elli istiyor ama elli de birilerinin etkisinde kaldığı için pek yanaşmıyor olabilir. Ama bu kişiyle yani öyle bir şey olacak ki mecburen bir araya geleceksiniz yani. Yani o sizin için bir avantaj olacak bir araya gelmek.
Siz niye bir şeyi bu kadar böyle bir Arap saçına çevirdiniz? Yani bir, bir yol varmış önünüzde. Bu bir e, şey, bunu şey anlamında da söylüyorum. Hayat tarzı olarak da söylüyorum. Uzun bir yol varmış önünüzde, açık. Siz o yolu görüyorsunuz abi, açık bir yol. Bir sağa sapıyorsunuz, bir sola sapıyorsunuz. Yani hayatınızı bence siz birazcık hani zorlaştırıyorsunuz. Düzgün bir evliliğiniz var, bir, bir, or, bir saçma sapan biriyle bir şey yaşıyorsunuz, saçma sapan biriyle. Ya da bir işiniz var, iyi giderken başka bir şey deniyorsunuz, oradan istediğinizi alamıyorsunuz, tekrar başka şeye. Yani doğru giden, ya biraz böyle şey yapın, hani istikrarlı olun. Bence arada bir ya da çaresiz mi kalıyorsunuz ya da işte moraliniz mi bozuluyor ya da işte ben yok ya işte bir e, bu işte böyle olmaz ya deyip hani nasıl söyleyeyim, e, gözünüzde biraz yükseklerde midir ya da daha daha iyisini, evet daha iyisini istemek belki hakkınız ama e, o yoldan çıkmadan bir şeyler yapın ya da işle ilgili söylüyorum. E, evlilik de olabilir dedim ya, o, onda o değil, geçerli değil tabii. E, eşinizle bir takım sorunlar yaşıyorsunuz. Belki e, bir sağa sola kaydığınız zaman onlardan daha mı iyi, ondan daha mı iyi olacak? Yok, olmayacak. Onlar daha beter yani bence. Yani mutlu giden bir şeyiniz varsa bence onu sakın bozmayın. E, ilişki için söylüyorum. E, evlilik ya da işte hayatınızda biri varsa düzgün birisi bu. Ama sağa sola sapmayın yani. Birazcık şey kayıyorsunuz sanki. Ya da işte işle ilgiliyse de yani bu işi kaybetmeyin, devam edin. Ek olarak yapın, yine bir şeylerle ilgilenin ya da o diğer tarafları bir sağlam alın, öyle işinizden ayrılın. Böyle bir durum çıkmış sanki, böyle bir kafanızda bir şeyler dönüyor, böyle bir e, fikirler dönüyor ama oraları bilmiyorsunuz ki ya o tarafa kayacaksınız. Elinizdeki şeyden de olursunuz. Çok çok uzun süre evli kalmış, hiç bunlar ayrılmaz dediği, dediğiniz kişiler ayrılacak. Yani böyle birileri varsa, hiç bunlar yok ya kaç yaşına gelmişler, bunların o kadar uzun süre evlilikleri var, yok ya bunlar böyle birbirini seviyorlar dediğiniz bir çiftin ayrılma şeyi var, hikayesi var yani. Bunu duyacaksınız. İnsanlar da bundan şaşıracak. Aa nasıl yani ya onlar bunlar da mı ayrıldı diyebilir. Ya birine inanıp kan, birinin kandır, kandırma şeyi var. İnanmayın birine, onu söyleyeyim. Sanki böyle bir işle ilgili gel şunu yapalım falan diyen birisi var.
Çok kurnaz birisi bu. Bir şeyle ilgili gözyaşı mı döktünüz ya da böyle göz sevinçten de olabilir bu. İnşallah öyle olsun. Gerçekten bütün kalbimle söylüyorum. Yani böyle bir aa tamam oldu mu? Hani hiç olmayacak bir şey mi? İsteğiniz mi gerçekleşecek ya da uzun zamandır beri e, ol, olmasını beklediğiniz bir şey de gerçekleşebilir. Çünkü bir, bir kağıt da alabilirsiniz elinize. Sonuçlanmasını beklediğiniz bir şey sonuçlanabilir. Hah, sonunda diyeceksiniz ve gözyaşı bile dökebilirsiniz bunun için. İnşallah sevinç gözyaşınız olur ki öyle geliyor. Temiz çıkmış. Bir kağıtla ilgili bu. Birisine karşı e, bir şeyiniz mi var? Ya da sinir bozucu birisi böyle kaşının, kaşın üzerinde gözü var. Böyle bir saçma sapan bir şeye e, o kişiyle ilgili hani o kadar e, sizinle ilgili bir şey size bir şey yaşatmış ki görmek bile istemiyorsunuz. Yani böyle nefret ettiğiniz birisi var karşınızda. Ama görmek zorunda olduğunuz birisi bu. Hamile haberi var. Bir hamilelik. Çok güzel bir gelişme var hanenize. İnanın o kadar güzel, o kadar e, sevinçli bir haber alacaksınız ki. Diyorum ya böyle sevinçten böyle gözyaşı bile dökebilirsiniz. Çok istediğiniz bir şey geçecek elinize ya da işte büyük bir para geçebilir elinize. Bir şeyiniz sonuçlanabilir. Bir dar, darlıktan, darlandığınız bir şeyden bolluğa çıkacaksınız. Yani artık nefes alabileceksiniz. Sanki istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Bir araba ile ilgili bir konunuz olabilir. Bir araba alabilirsiniz. Belki çok istiyordunuz. O hayaliniz gerçekleşecek. Mutlu olacaksınız. Küçük bir araba çıkmış. E, ya da işte bir bebek haberi alınabilir. O da müthiş bir şey, müjdeli bir şey. Belki uzun zamandan beri bebek istiyordunuz. Bu gerçekleşebilir ya da tedaviyle ilgili bir şey olabilir. Yani bir yakınınız oluyor. O kadar mutlu olacaksınız ki çok güzel bir e, haber var. Bir şey var, müjdeli bir haber var. E, güzel çıkmış. Eğer bir hamilelik olayı varsa e, sanki bu kişinin de bir daha çok erkek çocuğuna benzettim <laughs> bilmiyorum ama bir erkek çocuğu müjdesi gelebilir. Güzel haberler var. E, yeter ki içinizi siz rahat tutun, sıkılmayın, kendinizi sıkmayın. Biraz bazı şeyleri akışına bırakın. Güzel haberler geliyor inşallah sevgili aslanlar. Her şey gönlünüzce olsun, güzel kalbinize göre versin Allah. Hoşçakalın.